Değerli Üsküdarlar, Memleket Partisi adayı olarak buradayım. Kentsel dönüşüm projeleri sadece binaları yenilemekle kalmaz. Aynı zamanda çevredeki altyapıyı, hizmetleri de geliştirir. Üsküdar'ın otopark sorununu çözmek için bu projeleri kullanarak yeni ve modern otoparklar inşa ederek hem trafik sıkışıklığını azaltabiliriz hem de çevreye olan olumsuz etkileri en aza indirebiliriz. Memleket Partisi olarak Üsküdar'ı daha yaşanılabilir yer haline getirebilmek için kararlıyız. Sizlerin desteğiyle kentsel dönüşüm projelerimizi hayata geçirerek semtimizi gelecek nesillere daha iyi bir şekilde bırakmak için çalışacağız. Sizlerin güvenini kazanmak ve Üsküdar'ı birlikte daha güzel yerlere getirebilmek için buradayız. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Üçüncü yol burada, üçüncü sırada. Sizin oyunuz özel olsun, vicdanınız rahat olsun.